Selam dostlar, günaydın. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Hala sahildeyiz. Saat sabahın 7'si. Güneş çok güzel açtı ve çadır ısınınca uyandım. Yoldaş da bayağı sıkıldı. O da bir an önce yola gitmek için heyecanlı bak. Nasıl da bakınıyor. Çok güzel bir deniz var. Hiç gidesim yok buradan. Bayağı sevdim burayı. Ama yeter artık. Bu üçüncü gün olacak burada. Haydi bakalım toplanalım. Yolda görüşürüz. Hadi yoldaş yürü gidelim. Kamerayı alma unutmuşuk gülüm kamerayı. Evet dostlar, 2 gün tatilden sonra sahilden ayrıldık ve yola gidiyoruz. Önümüzde 2 kilometre sonra bir köy var. O köye kadar gidelim. Telefonların, bataryanın hiçbir şeyin şarjı yok. Kameranın da çok az bir şey kaldı. Orada biraz şarj ederiz. Sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Gidelim. Geldik Karacaköy'e. Girişi burası. Çarşısı ne yanda bakalım. Telefonları şarj edecek cami, kahvehane bir yer bulmamız lazım. Köyün tabelasından geçtik ama camisi karşı tepedeymiş, yani daha 1 kilometreden fazla yürüyeceğiz. Dostlar nihayet köyün merkezine geldik. Karacaköy mü neydi, öyle bir yerdeyiz. Tabii ki kahvehanesi Ramazan dolayısıyla kapalı. Şöyle göstereyim.
Yoruldum. Camisinin önünde biraz yükü indireceğim. Ve telefonu şarj edecek bir yer arayacağım bakalım. Burada bu köye ismini veren, köyü kuran Karaca Ali Paşa'nın kabri varmış. Fatih Sultan Mehmet Han'ın komutanlarından Karaca Ali Paşa. Karacaköy'den çıktık. Orada önce camide bataryamı, telefonu şarj ettim. Sonra kahvenin açıldığını görünce onun önünde biraz oturdum. Tabii çay çorba bir şey yoktu ama orada biraz sohbet ettik. O arada bataryayı da biraz doldurdum. Şimdi köyün çıkışındayız. Bozgoca diye bir köy var ileride. Oraya doğru gideceğim ama Bozgoca'da da hiçbir şey yok. Kahve bakkal var mı bilmiyorum. Yokmuş daha doğrusu, öyle söylediler. Yol dolanıyor biraz. Şöyle yol dolanıyor. Köy karşı tepenin arkasında. Buradan da inip çıkarsam tepeye biraz kestirim oluyor. Ama hesap ettim. İnip çıkarsam 1,5 kilometre, yoldan dolaşırsam 2,5 kilometre. 1 kilometre için yokuş inip çıkmaya gerek yok. O zaman tekerleri kullanamayacağız. Sırtımızda taşıyacağız. 2,5 gidelim, tekerler taşısın yükü. Haydi bakalım, sonrasına bakarız. Yeniden merhaba dostlar. Bozgoca köyünün içindeyiz. Geldik buraya. Yine tabii ki kahvehane kapalı. Allah'tan önünde priz varmış da biraz da burada vakit geçireyim dedim. Çünkü batarya boş. Kameranın şarjı tam yok. Bir yarım saat, bir saat oturayım burada. Sonra gideriz. Bozgoca köyü çok küçük bir yer. Çukurun içinde nasıl bir yerleşim yeri ise derenin, çukurun içinde bir yerde. Yoldaş da garibim yorgun yatıyor orada. Hadi bakalım biraz daha dinlenip yola gidelim. Bozgoca köyü burası. Karşıdan yokuştan indik köye, çukura. Şimdi yine böyle dolanarak dik bir rampadan çıktık tepeye. Daha da çıkacağız.
Çok değişik bir yere köy yapmışlar. Karadeniz'de bunlara alışmamız lazım sanırım. Haydi gidelim. Tepeye vardık ve bizi masmavi bir deniz karşıladı. Yoldaş kenara. Karadeniz böyle ara ara önümü kesiyor. Ara ara içlere giriyoruz. Yollar nasıl giderse işte. Ey gidi Karadeniz be. Bitirebileceğiz mi seni? Yol devam ediyor. Hava çok sıcak. Yağmur sıcağı besbelli. 26 derece. Yarın 11 derece gösteriyor. Ve yağışı gösteriyor. Yağmur öncesi bu sıcak bizi bayağı zorladı. Bir de çok rampa çıkıyoruz abi. Fena rampalar var. Yani daha ötesini düşünemiyorum. Şimdi Soğucak diye bir mahallenin içinden, sokağın içinden geçtik. Ne köyüydü o? Şuayipli. Şuayipli köyünün içinden geçeceğiz yine. Orada bir cami varmış. Orada biraz daha dinleniriz yine. Köyler sık sık ama çok rampa olduğu için Trakya'da yol aldığım gibi burada yol alamıyorum. Hava da sıcak. Bakalım. Bir kilometre kaldı köye. Hadi bakalım köyde görüşürüz. Kız hadi kalk gidelim. Yürü. Hey. O da yoruldu. Geldik Şuayipli köyüne. Şöyle göstereyim. Yavaştan giriyoruz içine doğru ama iki tane amca denk geldi yolda. Bakkalda kahvede kapalı dediler. Ağva'ya kadar hiçbir şey yok. Acıktık da. Yoldaş da aç. En son 2 saat önce biraz peynir ekmek yemiştik. 2-3 saat önceydi herhalde. Neyse bakalım. Haydi gidelim. Şuayip'ten de transit geçiyoruz. Hiç durmadım. Kimsecikler yok. Bir camisi var. Bir de kapalı kahvehanesi var. 3-5 evden ibaret. Ve villalardan ibaret. Hala da villa inşaatları var. Muhtemelen kendi köylüsü bile kalmamıştır buranın doğru düzgün.
Ağva'ya kadar devam. Akşam olmadan Ağva'ya varalım bari. Dostlar şu ayrımdan sonra yol devam ediyor. 4 kilometre falan kaldı. Ağva'ya. Ağva civarlarında kamp atacağım. Markete falan yakın olsun. Karnımızı doyurabilelim. Şu ayrımdan sonra hep yokuş aşağı indim. Şimdi birazdan karşısı da biraz rampa. Oraya çıkacağız. Sonra Ağva sahil başlıyor. Hadi gidelim. Ağva tabelası da göründü. Şöyle şehrin içine doğru gidelim bakalım. Bayağı da yorulduk artık. Vakit geliyor. Kamp atacak bir yer bulmamız lazım. Yoldaş da önden önden gidiyor. Acıktı bak o da. Gel. Gel gidelim hadi gel. Yolun ortasında durma. De ben yürürüm hadi. Sen ne yürürsün benimle be. Gel buraya gel. Gel. Dilin dışarıda su veririm içmezsin. Suyu boşa götürdün. Sana verdim suyu. İçersin hepsini bitirirsin diye bir yudum aldın. Suyu mundar ettin. Ben kaldım susuz. Ha? Bekle. Dostlar Ağva sahildeyiz. Birazdan bir yerlere kamp atarız. Dostlar Ağva caddelerinde geziyorum. Çarşısını bir dolaşayım. Sonra sahile çadır kuracağım. Çantamı bir yere emanet ettim. Size şöyle etrafı biraz göstereyim. Hızlıca bir dolanalım. Düzlük bir yer. İki dere arasındaki kumluk bir alanı şehir haline getirmişler sanki. Bu bölgenin yapısıyla alakası yok yani. Kum birikintisinin üstüne ev yapmış gibiler. Ağva sokakları güzel, fena değil. Evet, şurada bir kıraathane buldum. Bir çay içeriz. Biraz gezip gelelim buraya. Haydi bakalım. Yavaş kızım, yavaş, yavaş. Evet dostlar. Ağva'ya dökülen nehirlerden biri. Kocadere. Ağva iki nehrin ortasında. Önü deniz, kenarları da iki tane nehir. Yarımada gibi bir yer. Nehrin kenarında böyle işletmeler var. Haydi bakalım sahile gidelim, çadır kuralım.
Ağva sahile çadırı kurduk. Bu gece buradayız. Yarın buradan yine köy yollarından devam edeceğiz. Artık yavaş yavaş İstanbul'dan çıkıyoruz. Yoldaş da bir suya girdi çıktı. Serinledi. Burası nehrin denize aktığı yer. Bir tanesi de şu taraftan denize bağlanıyor. İki nehir burada denize karışıyor. Haydi bakalım. Dostlar, yoldaş arkadaş buldu, oyun oynuyor. Kumsal gördüm böyle sürekli deliriyor. Suya giriyor çıkıyor. Gel buraya. Hadi. Eşleşmek yok. Oynayın bırakın sadece. Gel buraya gel. Gel kızım gel. Gel bırak. Gel buraya. Gel kız buraya. El alemin çocuklarıyla oynaş diye mi gezdiriyorum ben seni? Gel buraya. Gel. Kur yapıyor bak. Bak. Gel. Evet dostlar. Bir günün daha sonuna geldik. Çadırın başındayım. Bir şeyler atıştırıyorum. Bataryamı da yakındaki bir büfeye koydum şarja. Telefonda biraz şarj var. Videoları düzenlemeye çalışıyorum. Yetiştirmeye çalışıyorum. Akşamlarda böyle geçiyor. Gündüz çekiyoruz, akşam düzenliyoruz. Mecbur. Bir şekilde bu sloganı duyurmak için her yerden uğraşıyoruz. Zor. Hala başarabilmiş değiliz ama vazgeçmiyoruz. Haydi bakalım. Yarın ola hayrola. Yeni yollarda görüşmek üzere. Yeni bir günden hepinize selam olsun. Neredeyiz? Biliyorsunuz ki dün Ağva sahile çadır kurmuştum. Hala oradayım. Çadırı toplayamadım. Hava fırtına, yağmur. Gün boyu da böyle sürecek.
Bugün pek bir aksiyon yok. Çadır biraz su almaya başladı. Bu geçen şeyde köprü altında rüzgar çadırı biraz hırpalamıştı. Muhtemelen orada sıkıntılar oldu. Köşe direklerin, pollerin olduğu kısımdan mı, nereden giriyorsa küçük küçük damlacıklar giriyor. Şu kapının önünde biraz ıslaklık var. Çantanın uç kısmını ıslatmış. Damlacıklar süzülüyor bakın. Yeni bir çadır almanın vakti geldi. Biraz çadır araştırmak lazım. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Şu anda dolar mevzusundan dolayı da uzun zamandır fiyatlar benim bildiklerimin çılgınca yukarısındadır. Bu çadırı alalı 4 sene oluyor. Ne maceralar atlattı bizimle. Nerelere gitti, nerelere geldi. 2019'da almıştım evet. Çadırın da bir alış hikayesi var. O da apayrı bir mevzu ya. Onu da sonra anlatırım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bugün belki çadır muhabbeti yaparız. Anlatacak bir şeyler bulursak kayda gireriz abi. Haydi bakalım. Dostlar hala çadırdayız. Hava dehşet. Rüzgar, fırtına, yağmur. Ne ararsam var. Yağmur biraz şimdi dindi. Ama rüzgar hala çok. Karadeniz bize hırçın yüzünü de gösteriyor. Çadırın içine de çok rüzgar giriyor. Çok ters estiği için sağdan soldan havalandırmalardan aşırı rüzgar giriyor içeriye. Keşke bu havalandırmalar açıp kapatmalı olsaymış. Baksanıza abi. Bir de eskisi gibi değil. Çadır 4 yıllık çadır olduğu için poller dayanımını yitirmiş artık. Çok esnekler. Sallanıp duruyorlar. İçinde ben olmasam çadırı açacak rüzgar. Baksanıza bakın. Çadır fiyatlarına baktım. Yeni bir çadır bakayım diye. Abi uzun zamandır bakmadığımız için haliyle çok büyük meblağlara çıkmış yani. Ben bu çadırı 200 liraya almıştım 4 sene evvel. Şimdiki çadır fiyatlarına o zaman prefabrik ev yapılıyordu abi. 12 bin lira çadır mı olur ya? Şöyle ultra light hafif çadırlara bakayım dedim.
Onlar da aşırı pahalı. Bunun ayarında bir çadır şimdi 800 lira, 1000 lira. Bunun ayarında. Bu model yok artık, gelmiyor. Bu Arpenaz 2 idi Decathlon'un. Buna benzer modelleri var. Onlar da dediğim gibi o fiyatlarda. Alsak nasıl alacağız? Nereye sipariş vereceğiz falan. Onu bekleyeceğiz. Bir sürü iş. Köşelerden ince ince kaçırmaya başlamış. Sıkıntı. Bugün yapacak bir şey yok. Full çadırdayız. Bakkala bile gidemiyorum. İçinde ben olmasam çadırı atacak rüzgar. Bakın hafiften fazla açamıyorum. Soğuk. Açayım bir denizi göstereyim size. Denizdeki dalgalara bakın abi, rüzgara bakın. Muhtemelen rüzgardan şu an kameraya benim sesim bile gelmiyordur. Üşüdüm abi, kaçıyorum içeri. Yoldaş hadi gir yerine. Gel. Dünkü havayla bugünün arasında of, çok fark var abi. Dün değil evvelsi gün ben denize girmiştim ya. 26 derece hava vardı. Neyse bakalım. Bugün çadırdayız dostlar. Gelişmelerden haberdar ederim. Eğer biraz kalkabilecek durum olursa çarşı merkezine büfeye, bakkala gitmeyi düşünüyorum. Yağmurluğumu giyip gideceğim, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, görüşürüz. Dostlar yol devam ediyor demek isterdim ama çadırda mahsur kaldık. Dışarısı fena şiddetli yağmur ve rüzgar var. Deniz köpürüyor adeta. Saat 4 falan oldu galiba. Bakalım 5.30 olmuş. Ne 4'ü? Acıktım, çıkamayınca da yemek sipariş ettim. Yakına kadar getirecek. Burası kumluk, buraya motorla girmez. Bir 200 metre falan herhalde. Girişten, sahilin girişinden alacağım. Ekmek arası bir şeyler söyledim. Yoldaşa da söyledim. Paylaşacağız artık onunla. Pahalı mahalı ama yapacak bir şey yok. Hareket edemiyoruz. Neyse bakalım. Yemek almaya giderken açarım yine. Dostlar, yemek almak için çıktım dışarı. Birazdan arayacak gideceğim ama benim terlikleri köpekler götürmüş. Yok.
Burada başka köpekler de vardı. Herhalde almış götürmüşler. Denize bakın abi. Köpürüyor resmen. Lan benim terlikleri sen mi götürdün? Getir neredeyse. Üşüdüm. Yoldaş sen sahip çıkmıyor musun benim terliklere he? Hadi dostlar yemeği alıp gelelim. Görüşürüz. Dostlar yemek almaya geldim. Usta getirdi, buradan yalın ayak geldim ya. Abi teşekkürler. Sana zahmet verdik ama benim de köpekler almış terliği. Yalın ayak geldim buraya. Seni de fazla zahmet sokmayayım. Çok fena yakalandık burada, yağmura hareket de edemedim. Tamam mıdır abi? Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Gel buraya gel. Nereye götürdünüz benim terliğimi? Bir de terlikten olduk dostlar. Ayağımızı cam falan kesmese bari. Fena esiyor. Kapının önünden terliklerimi köpekler alıyor. Yoldaş orada uyuyor. Heh, buldu birini vallahi bak. Bak birini buldu yoldaş. Helal kız sana. Hani öteki nerede? Ötekini de bul bakayım çabuk. Bak. Hani biri burada, biri nerede? Birini de bul. Dostlar bu tarafa doğru yöneldi, buldu bak, anladı. Hani diğeri nerede? Hani nerede diğerini bul bakayım. Hani diğeri nerede? Bulun da bul. Onu da buluruz elbet ya. Öteki terliği bulsana kızım. Hey! Bak senin o kankilerini aldı onu. Onlarla oyun oynuyor. Her tarafta cam kırığı. Hadi diğerini bul. Nerede diğeri?
Abi şu kamerayı bırakayım çadıra da diğer terliği arayacağım. Heh, onu da buldum ya. Gerek kalmadı. O da bu taraftaymış. Hani sen beni koruyordun? Beni yeseler haberin olmayacak. Terlikleri almışlar, oynamışlar. Sen yatıyorsun orada. Azıcık kızmak da lazım böyle. Seviyor bunu. Hadi dostlar, görüşmek üzere. Bugün de akşamı ettik dostlar. Çadırın içinde kaldık. Yemek almaya çıkmak haricinde dışarı çıkmadık. Hava fena biliyorsunuz. Ben buradayım. Yoldaş da hemen çadırın ile tentenin arasında burada duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Kızım, orada mısın? O da orada yatıyor bakalım. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere diyelim. Ya nasip.